Sami ver abi kartları.
Hiç bitmiyor senin pisliğin.
Hadi bakayım.
Ya Allah bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, iki benimdir.
Ya bunlar ne ya?
Bu ne oğlum, ben bu kelimeyi bilmiyorum.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bu sağ tarafı Ahmet'e anlatırım. Sol tarafı anlatamam.
Allah'ım yarabbim.
Sol taraf çok zor.
Ben net hepsi.
Cezanı vermesin.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar 2 Laz 1 Kürt kanalına, Lazların Kürt, Kürtlerin Laz olduğu kanala hepiniz hoş geldiniz.
Haha.
Ay ay.
Evet, bugün yanımızda çok saygıdeğer Emin var. Emin hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Çok ama çok.
<laughs> Hayda.
Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz? Bugün anlat bakalım oynuyoruz.
Ama nasıl anlatacağız?
Nasıl?
Anlat bakalım.
Evet, şimdi kardeşimiz mesela takımımızdan bir arkadaşımız kulağında müzik, son ses, tıp tıs tıp tıs disco gibi gezerken ben ona burada bir şey anlatmaya çalışacağım. O da anlamaya çalışacak. Bakalım anlayabilecek mi?
Evet.
Takımlarımız benle Emin, Samet'le Ahmet. Hızlıca videoya geçelim. Geçelim.
Başaracağız. İnanıyoruz.
Ya babayı.
Kardeşim grubunuzun ismini öğrenebilir miyim? Grubunuzun ismini öğrenebilir miyim kardeşim?
Grubumuzun adı Islak Tuvalet Telli.
Aa. Hayır.
Kağıdı gösterme kağıdı.
Görmüyor.
Lütfen yani.
Bizim de grubumuzun adı Dimilya.
Aaaa!
Hadi.
Dümülya! <laughs> Arkadan tezahürat istiyor. Dümülya!
Evet, Dimilya diyenler alta yazsın.
Tamam, evet.
Aynen.
Dimilya.
Bizi tutanlar alta hemen yazsın Dümülya.
Evet, şimdi bir dakika. İlk kim başlıyor arkadaşlar? İlk siz.
Bence onlar başlasın.
Taş kağıt buna bir
Onlar.
Taş kağıt makas patla.
taş kağıt makas yok.
Ayda.
Oynamak isteyen
Evet.
Kimle kim?
var mı?
Bir şey diyeceğim.
Siz ikiniz yapın. Siz ikiniz yapın.
Sen mi?
Ben iddialıyım diyen var mı?
Yok, siz ikiniz başlayın bence.
Ben kesin.
Samet başlayacağım mı?
Allah'ım bana o gücü ver.
Bak bende hep yeniliyorsun.
Başla.
Bunda yenilirsen.
Tekte.
Tamam.
Bir.
Bir dakika, kazanan başlıyor, ilk mi başlıyor?
Kazanan başlar.
Hayır.
Hayır, kazanan kaybeden başlar aynen.
Kaybeden başla. 1 2 3.
3.
Hadi.
Mal! Sen ne sen taş kağıt bilmiyorsun.
Gel.
Anla şunu. Kim ben mi sana anlatacağım?
Neydi günahım?
Samet, siz onu siz seçin, kendiniz seçin.
Samet.
Arkadaşlar.
Kim ne anlatıyor?
Huhu.
Ben de kontrol edeyim işte.
Ben şunu şuraya koyayım.
Ay kağıdı getir de ben de kontrol edeyim. O mu anlatacak o mu?
Ah.
O anlatacak.
He, o zaman tamam.
Sen ne yapıyorsun ya?
O bakacak işte.
Aa. Evet.
Evet, hazırsak bir dakika burayı şey yapacağız.
Hazır mısın?
Yer değiştirdiğimizi keseceğiz.
Yap kulaklığını da öbürküsünü de yap.
Hallederiz.
Yap öbür kulaklığı da.
Bir dakika. Şuna.
Bu arada biz bunları ayarlarken siz de videoyu beğenip like atmayı aşağıda.
Evet. Başlayalım mı?
Ben hep aynı şey diyorum ya, farkında? Beğenip like atmayı.
Aynen öyle.
Zaten beğenmekle like atmak aynı şey.
Heh.
Bu arada beğenmiyorsan beğenmiyorum de, aşağıda yoruma belirt şu şu kötü diye. Allah Allah.
Ne yükseliyor oğlum? Bunlar benim ailem. Ailem.
Beni sizler var ettiniz.
Ailemizden olmayanlar.
Hadi başlıyorum.
Ver müziği.
Evet, süreyi de arkadan bir dakika olarak tutacaklar. Bir dakika içinde Samet kaç tane bilerse onu hanemize yazacağız.
Samet.
Bilersen.
Samet.
Evet.
Samet.
Bilersen kazanırsan.
Başlıyoruz.
Bir dakika dur, çok heyecanlıyım, dur.
Başlıyorum.
Başlıyorum.
Heh. Ha, bu değil oğlum, bu kelime değil.
Bir. Bir oldu, başlıyorum.
1, 2, 3. Yemek.
Klima.
Yemek.
Kelime.
Yemek.
Kepenk.
Yemek.
Kırpaç. Kırpik.
<laughs> Yemek.
Kemer.
Yemek.
Kepek.
Teknoloji.
Terlo.
Teknoloji.
Otopark.
Araştırma.
Arbaç.
Araştırma.
Arpa.
Araştırma.
Araştırma.
Oba. Kalabalık.
Bir daha.
Kalabalık.
Yavaş söyle.
Kalabalık.
Karabat.
Kalabalık.
Karabana.
Kalabalık.
Kayak <laughs> Karabalık.
Balık balık. Kalabalık. Ha?
İşaret yapma.
Perde.
Bir saniye. Bir saniye.
Ben de.
Kara balık dedi.
Kara balık değil. Kara balık değil.
Kalabalık.
Kalabalık.
Hadi süre işliyor.
Aa!
Geçti.
Yanlış.
Perde.
Petek.
Perde.
Ben de.
Perde.
Perde.
Heh.
Sessiz ol lan şerefsiz.
Merdane.
Bir daha.
Merdane.
Bana ne?
Merdane.
Bandana.
Ya Allah kahretsin seni ya. Süre bitti. Bir tane bildin. Kürt müsün sen ya?
Oğlum çok zor lan.
Oğlum niye o kadar bağırıyor?
Oğlum biz bunun denemesini yaptığımızda daha kolaydı lan.
Adama teknoloji
Evet arkadaşlar.
Evet şu an Samet maalesef yapacak bir şey yok.
anlamıyor ki. İki tane bildi ya.
Samet iki tane bildi. Emin kardeşim. Patır
Seni de göreceğiz.
Bak şimdi takır takır.
Seni de göreceğiz.
patır kütür, takır tukur, çatır çutur, pataküte.
Ya boş yapma, geç ya.
Olur inşallah. Olacak olacak olacak. Hadi. Huhu. Emin Bey görüşelim.
Abi 2Laz 1Kürt kanalına abone olmayı unutmayın. Tak kardeşim.
Ayda.
Oğlum o çok zor lan.
Ben de bakacağım, ben de bakacağım.
Hayır. Şşş.
Kardeşim gelsene kardeşim.
Şarkıyı başlatacağım. Şarkıyı bak.
Kardeşim
Şunu
Oha,
işine geç.
bozsana oğlum.
oha abla cümle yazmışsın.
İşine geç. Huhu. Abone olun.
Başlayalım mı?
Evet.
Konuşanlar, konuşanlar Suzan. Suzan.
Konuşanlar değil, talk show.
Konuşanlar değil o gerizekalı.
Pardon.
<laughs>
Ben Tolga Çevik miyim lan? Ya bir git artık be.
Haydi.
Suzan.
Kilitlendi o.
Bekle başlasın. Başlamadı ha.
Bir dakika, bir dakika. Şarkıyı veriyorum.
Ver.
1, 2, buradan vereceğim.
Oradan değil, oradan değil.
Bir dakika, bir dakika.
Sen başla şarkı.
Hasbinallah ya.
Bekle, bekle.
Bekle bek.
Evet, şarkı akıyor şu an.
Gir.
Biber. Biber.
Bilmek.
Biber.
Biber.
Laminat. Laminant.
Lamba.
Laminant.
Bağırma.
Limited.
Laminant.
Laminant.
Motor.
Doktor.
Motor.
Bağırma.
Motor.
Motor. Yes.
Allah kapatacağım suratıma.
Neşter. Neşter.
Nazar.
Neşter. Neşter.
Geç.
Laz.
Kolay.
Laz.
Zar.
Laz.
Naz.
Laz.
Nar.
Laz.
Nar.
Laz. Laz.
Naz.
Laz.
Anan. <laughs>
Hoş.
Ne diyor lan teyze?
Laz. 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 Laz.
Geç abi geç.
Geç.
Kamera.
Klima.
Kamera.
Bağırma.
Kamera.
Ameliyat.
Kamera.
Amele.
Kamera. Kamera.
Lamba. Oğlum anlaşılmıyor.
Kamera. Rende. Rende.
Rende.
Tamam doldu.
Kaç tane bildiler?
4 mü 5 mi?
Allah
4.
İki tane falan diyorlar.
kahretsin. Benim patır kütür.
Yolla. Yolla kaderim yolla.
Laz'ı nasıl bilmedi?
Benim patır kütür bilmem lazım.
Açılır sana yolla.
Allah kahretsin.
Oğlum Laz'ı nasıl bilemedin ya?
Kapatacağım suratına ya.
Laz.
Ahmet bak.
Söyleme ha, o şeyleri söylemeyin ha.
Söyleme.
Sana tek diyeceğim bir şey ağzıma sadece bak. Başka hiçbir şeye de bak.
Oğlum nasıl?
Bir daha devam edeceğiz mi?
Gel.
Şu an açık mı?
Ya otur yerine. Şu an skor 4-2.
Evet.
Hazırım ben.
Beyniniz.
Müzikler.
Bekle.
Tamam başla.
Otomobil.
Otomobil.
Pil.
Pil.
Radyatör. Radyatör.
Kaçak.
Rad. Radyatör.
Traktör.
No.
Tamam geç geç.
Geç.
Spor. Spor.
Tripod.
Ne alaka lan?
Spor.
Futbol.
Spor.
Geç.
Saat.
Saat.
Tablo.
Tablo.
5 olsun.
4 mü?
5 2 4.
Kürt.
Tuz. Su.
Dur dur. Kürt. Kürt.
Lut. Ya düzgün söyle.
Kürt.
YouTube.
Hayır, ağzına bak. Süre doldu.
Ya!
Ne diyorsun ne? Ona söyleme, ona söyleme.
Ya!
Oğlum nasıl ya, ağzıma bak diyorum.
Ya böyle yapıyorsun.
Başla, başla.
Ya kardeşim.
Şu an 6-4.
Yok şu an başlamadı daha da.
Biz
Tamam biliyorum.
Ya çok
6, bunlar 4.
Güveniyorum sana.
güzel gidiyorsun da bak sen orada dans ediyorsun. Ben sana ağzımı gösteriyorum bak.
Ya sen böyle yapıyorsun.
Bak bak. Oo.
Saat yapıyorsun. Tamam kes.
Hadi başlat.
Bak biraz daha şey olmamız lazım yani.
Emin, müziğe kapılma kanka.
Yok.
Bir dakika bir dakika, bu müzik değil, yanlış müziği açtım.
Şurada. Tamam.
Tamam.
Evet, 3, 2, 1, başla.
Strafor. Strafor.
Strafor.
Yes. Ayran. Ayran. Ayran.
Ajan.
Ayran.
Aydan.
Ayran. Ayran. Ra. Ayran.
Fazla var mı?
Kabahat.
Ne? Kabahat.
Yes be.
Bitti. 6-6 şu an.
Yo. Savaş.
Savaş.
Allah kahretsin seni.
Yes. Sanayi. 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 Sanayi.
Sadakat.
Sanayi.
Yok sadakat.
Sanayi.
Sandalye.
Sanayi.
Geç.
Oğlum bilirdin lan. Fincan.
O en kolay neymiş?
Fiş.
Fincan.
Fizan.
Fincan. Can.
Bağırma.
Fişan.
Fincan.
Fican.
Fin. Fin.
Fincan.
Yes.
4 oldu.
Çiçek. Çiçek.
Sıcak.
Çiçek. Hadi be.
Kahretsin ya.
Bitti, bitti. 4 tane bildi.
İlk turu beyler kazandı tabii.
Kaç oldu lan?
Ne demiştik? Evet arkadaşlar.
Maalesef Samet yüzünden ilk turu reisler kazandı. Neydi? Islak terlik ekibi kazandı.
Islak banyo terliği kardeşim.
Islak terlik.
Ha, banyo terliği, pardon, banyo da koyun.
Aa.
8-4 kazandılar. Şimdi ikinci tura geçeceğiz. İnşallah arkadaş bizi anlarsa tabii. Cahillik etmezse biz kazanacağız inşallah. Güveniyorum artık.
Ben de güvenmiyorum.
Şöyle şifresi.
Hadi inşallah. Huhu. Hadi.
Bir dakika.
Bekle.
Bu arada mükemmel. Bir beğeni.
Hadi.
Yani arkadaşlar o kadar anan manan dedik burada.
Hadi. Hadi. 1, 2, 8.
Bir saniye.
Başla. Yemek. Yemek.
Kilopat.
Yemek.
O ne ama?
Yemek.
Krema.
Yemek.
Krema.
Yemek.
Kepenk.
Yemek.
Geç.
Kepenk.
Cimri.
Cimri.
Heh.
Bir.
Merdane. Merdane.
Bir daha.
Merdane.
Bandane.
Merdane.
Bang bang.
Bang bang ne lan?
Sabun.
Tabu.
Sabun.
Tabur.
Sabun. Sabun.
Samur.
Sabun.
Samut.
Sabun.
Pamuk.
Sabun.
Patu.
Allah kahretsin seni.
Şu an hala birler ha.
Papağan.
Baban.
Papağan.
Ben anam bu baba.
Papağan.
Bahane.
Papağan.
Bahat.
Teknoloji.
D aşireti.
Teknoloji.
Telli zurna.
Teknoloji.
Eh?
Teknoloji.
Eh? Uhu.
Başla.
Başla.
Başlayın.
Laz.
Lastik.
Laz.
Laz.
Kamera. Kamera.
Araba.
Kamera. Kamera.
Amerika.
Kamera.
Lamina.
Kamera.
Lamora.
Bağırma.
Kamera.
L harfiyle mi?
Kamera. Saftrik.
Saftrik.
Prosedür. Prosedür.
Otur da dur.
<laughs> Kalk da git.
Neşter. Neşter.
Tencere.
Neşter.
Lan yemeğe bak yemeğe. <laughs>
Aynen aynen.
Yemek geldi, yemeğe bak.
Neşter. Neşter. Neşter.
Ha, gel gel dibine gir.
Oğlum bu ne ya?
Kanka ben diyeceğim.
<laughs>
Telekombinasyon.
Aa!
Telekombinasyon.
Telekomasyon. Ama
Oha!
Hayır hayır, bilmedi bilmedi bilmedi.
dilim telekomulasyon. Telekomulasyon.
Ne al?
Bitti. Bitti. 3 tane.
Bildi yani.
3 tane oğlum ne?
Tamam.
Ya onu nasıl? Billah.
Başla.
Kürt.
Yurt.
Kürt.
Yoğurt.
Kürt. Kürt.
Geç geç.
Labirent. Labirent.
Laminat.
Labirent. Labirent.
Geç.
Bana bak oğlum.
Panjur. Panjur.
Sıçtık.
Pan.
Jur.
Pancur. Panjur.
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 Güzel.
Doğru.
Spor. Spor.
Spor.
Ha.
Steteskop.
S.
S.
T. Stetoskop.
Radyatör. Radyatör.
Geç.
L. K. L.
R.
Geç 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 geç.
Kürt.
Yurt.
Kürt.
Bacı, kadın.
Ne bacının kadını.
Labirent.
Lami.
Bitti.
Ya Ahmet nasıl bilemiyorsun?
O ne? O ne? O ne?
Abi nasıl bilemiyorsun bak.
O ne? O ne? O ne? O ne?
O ne?
Ya
Hayır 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 hayır.
Bitti zaten.
Ahmet onu nasıl bilemiyorsun?
Aptal ya.
Sen başla başla.
Bağırma bana.
Şu an
Çık git lan buradan.
Ya abi. Ya şimdi kelimeyi de söylemek istemiyorum yani.
arkadaşlar sakin kardeşlerimizin yanında tartışmayın. Allah Allah.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Zaten anan baban falan girdik. Evet söylüyorum.
Sen niye teyzeme küfür ediyorsun lan?
Ayran. Ayran.
Allah'ım şuraya bak.
Aydan.
Ayran.
Abi çok kolay.
Ayran.
Al işte.
Hece.
Eşya.
Hece.
Eşek.
H C. H C.
H C.
Eyşa.
Geç.
Eyşan ya.
Sanayi. Sana yes.
Sanayi.
<laughs> Ok at kardeşim.
Kırk Pınar. Kırk Pınar.
O Kırpınar.
Kır biran.
Kırk Pınar. Pınar. Kırk Kırk Pınar.
Kırpınar. Kırkpınar.
Bitti zaten. Merhaba bakayım ya.
Yes.
Oğlum Kırpınar o.
Dur dur bekle. Hayır, Kırk Pınar. İmparator.
Ahmet merdane, yemek, teknoloji, defter.
İmparator.
Oğlum ben bir ara kadın dedim lan.
İmparator.
Kim?
Onları sonra
İmparator.
Kim paro?
İmparator.
Kim?
İbrahim Tatlıses.
Kimono.
Aa!
İmparator. <laughs>
<laughs> Ya kapatacağım suratına.
Müslüm Baba.
Çiçek. Çiçek.
Çiçek.
Yes.
Oğlum çiçeği zaten öbür el bilmişti o.
Ne kaldı ya? Hayır, çiçeği bilemedim.
Adamlar bitirdi. Utan utan.
Kanka çıkar çıkar. Bitti.
Utan.
Arkadaşlar bunlar her zaman gibi beceriksizler. Ağlıyorlar işte hani. Yani hiçler, yoklar.
Kişi adına konuş.
Ben sana ilk ben dediğim gibi çatır çutur, patır kütür farklarla
Çoğul konuşma. Ben bildim zaten hepsini.
Hayır.
pataküte ezerek yendik.
Ben mi bekle.
İlk tur 8'e 4, ikinci tur 7'ye 4. Tokatladık. Tokatladık mı? Tokat. Yani bilemiyorum arkadaş ya, bu kadar beceriksiz bir insan olabilir mi?
Bilal buraya senin övgülerini kendi arkadaşlarına, yani kendi ekibinin övgülerini dinlemeye gelmedik kardeşim. Videoyu bitir hadi de diğer videoya geçelim.
Bak ateşim çıktı her an bayılıp.
Vallahi ya.
Arkadaşlar yoruma hashtag Ahmet Samet ağlama yazıyoruz. Buyurun, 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 buyurun.
Ya hadi git işine ya. Herkes Dımiliye'yi tuttuğuna eminim. Herkes Dımiliye'nin arkasında yürü.
Evet, bir dakika, bir dakika. Öncelikle bu arada Emin videomuza konuk olduğun için sana teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Keşke
Beni
Allah razı olsun.
benim ekip arkadaşım sen olsaydın ya.
davet ettiğiniz
<laughs> Evet arkadaşlar, iyi kötü bir...
İnsan hiçbir kelime. Çık git lan.
Bırakır giderim ha.
Çık git.
Bırakır giderim.
Boydan alıyor mu?
Çık git. Ya Allah Allah. Senin derdini mi çekeceğim ben? Gıdıran. Gel buraya.
Arkadaşlar gel gel.
Ağlama.
Arkadaşlar yeni bir videodan, yeni bir günden buraya gel, kapanış yapıyoruz. Godoş buraya gel.
Kendi kanalımı açacağım ya.
<laughs>
Gene efkarlandırdı bizi.
Yeni bir videodan, yeni bir günden, yeni bir hayat, umut, gün artık her neyse. Videoyu beğenip like atmayı, yorumlarda iyi kötü yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Sağlıcakla kalın.
Güle güle. Hu hu.